Göklerde kartal gibiydi.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Kardeş, centilmence bir maç olsun ha.
Diyorum ama söylemeyeceğim. Tabi sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik.
Oh my god. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass.
Kardeş, centilmence bir maç olsun ha.
Oh my god, bro. Oh, hell no.
Panakamadama pi panisha, ti panisha. Alo, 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 lady, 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 paho, paho, paho. Alo, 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 lady, lady, paho.
Oof. O F. Of.
Oof. Off.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Göklerde kartal gibiydi.
Köpek Kafası YouTube kanalından herkese merhaba. Bu benim ilk videom oldu. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Siz de videoda gözükmek istiyorsanız yorumlarda sabitteki yorumu okuyunuz.